Vizitimizi tamamladık. Taburcu olacak hastalarımızı evlerine yolcu ettik. Kalacak hastalarımızın kontrollerini yaptık ve görüntüleme merkezine geldik. Görüntüleme merkezinde bildiğiniz gibi Allurion uygulaması yapıyoruz. Kadın hastamız var. Şimdi birazdan alacağız ve uygulamamıza başlayacağız. Evet, bugün uygulama yapacağımız danışanımız Balca yanımızda. Kaç yaşındaydık?
26 Eylül'de 26 yaşıma basacağım.
26'ya gireceğiz.
Evet,
Peki kaç kilo başlıyoruz?
82, 81.9 galiba çıktı. 80'lerde başladık yani, bakalım.
Anladım. Bize video vermeyi istedin çünkü sen de bu videolardan öğrendin bu uygulamayı, işte hastalara nasıl uygulandığını.
Evet.
Teşekkür ederiz öncelikle sana.
Teşekkür ederim.
Hazırsın,
Hazırım, heyecanlıyım.
açsın.
Açım. 12'den beri bir şey yemedim.
İlaçlarımızı da içtik.
İçtim. Aynen.
Tamam, birazdan bütün uygulamayı anlatacağım. Sen hazır olduğunda başlayacağız.
Tamam.
Hadi uygulamaya geçelim.